Evet, merhaba. Trakya'nın çocuğu, piyasaya yeni giren, sosyal aleme yeni giren, çok güldürecek olan kişi burada. Evet, güldürmenin yanında zamanda <clears throat> güldürmenin yanı başında aynı zamanda da bir aile babasıyım. Şu an çalışıyorum, işteyim. Saat bakıyorum şu an gece iki buçuk. Ee, bugün size başımdan geçen veya sevdiklerimin başından geçen öyle ilginç, komik anılardan bahsedeceğim. Ee, benim bir amcaoğlum var, ismi Gökhan. Bu e, çok sevdiğim bir akrabam. Ee, Gökhan lise zamanlarında, tabii sigara içiyoruz biz. Sigara içiyoruz biz. Lise zamanlarında bu sigara içtiği için babasına, yani kendi evinde kalmıyor. Ne yapıyor? Babaannesinin evine gidiyor bu. Neredeyse bu babaannesinin evine gittiği yolun üzerinde de kuyu var. Hemen az ilerisinde de ee, <laughs> eski bir ev var. Boş ev tabii, harabe bu. Bu anlatıyor, bir gün muhabbet ediyoruz. Diyor ki ulan diyor gidiyorum. Tam diyor o kuyunun yanından geçiyorum bir akşamları. Kuyudan diyor bir şey çıkıyor amına koyayım. Allah Allah. İlk başlarda korktum diyor. Geçiyorum dönüyorum diyor. Fısır fısır ses. Aa, bir dönüyorum diyor. Kuyudan bir şey çıkıyor amına koyayım. Ah ne bu be? Her neyse diyor bir gün, iki gün. Tabii ilk başlarda korkuyordum diyor. Ondan sonra diyor alışmaya başladım tabii bunlara. Her neyse gel zaman git zaman, üç gün, beş gün, on gün, bir ay, işte bir yıl derken bir gün diyor gene diyor öyle oturuyorum amına koyayım diyor kahvede. Dağıldık diyor gençler. Hadi dedi gidelim eve, yarın da okul var zaten diyor amına koyayım. Gidiyorum diyor eve babaanneme. Geldim diyor kuyunun oraya. Kuyu diyor geçtim, başladı langur lungur su sesi bu sesi. Aa, amına koyayım. Ha dedim diyor benimki gene çıkıyor amına koyayım kuyudan. Alıştım zaten diyor amına koyayım. Döndüm arkama diyor. Aa benimki diyor çıkmış gene diyor amına. Ben niye gidiyorum diyor. <laughs> Dedim bir eski ev var virane az ileride. Ah oraya geldim diyor amına koyayım. Evin diyor arka tarafta diyor yola bakan tarafında küçük bir pencere var diyor. Ah gözde diyor iki tane göz şey camda diyor iki tane göz amına koyayım. Bu ne dedim amına koyayım diyor ya. Tam da diyor köşede diyor bir tane elektrik direği var. Aga diyor bir kesildi diyor elektrikler birden diyor amına kodumu. Cama bakıyorum diyor göz diyor olmuş yedi sekiz tane. Direğin altında diyor amına kodum elektrikler kesildi diyor. Ah bir sürü diyor göz kıpkırmızı diyor parlıyor amına koyayım. Başladılar diyor bana doğru gelmeye diyor amına koyayım. Bir döndüm arkaya diyor benimki de geliyor diyor amına. Dedim diyor Gökhan amına kodum komplo bu kaç. Kol duvarı var diyor amına koyayım. Kol duvarından diyor atladım kaçıyorum diyor aşağı doğru ama. Yanımdan diyor bir şey bir geçti diyor amına kodum roket. Aa, bir baktım diyor köpek amına kodum diyor köpek yey. Kuyruğu diyor sıkıştırmış diyor ayaklarının arasında nasıl gidiyor diyor hayvan diyor amına kodum göt korkusuna.
Ben diyor ağzımdan cigarayı çıkarmamışım amına koyayım. Nasıl diyor yardırmışım. Kaçtım kaçtım uzaklaştım diyor amına koyayım. Baktım diyor onlar hala orada durdum diyor. Oturayım dedim bir soluk olayım diyor amına koyayım. Ah. Oturdum bir baktım diyor amına koyayım. Kuyunun üstünde oturayım. Eyvah diyor amına koydum. Bir göt korkusu bende diyor. Nasıl diyor gittim eve diyor amına koydum hiç bilmiyorum. Yani o geceyi diyor unutmuyorum diyor amına. Alışmıştım diyor. O gece diyor bana diyor komple yaptılar diyor amına. Bir daha diyor oradan geçmedim diyor amına koyayım. Tövbe ettim diyor korkudan sigara da bırakacaktım diyor amına koyayım. Başladım diyor kendi evime gitmeye diyor amına koyayım. Videolarımın devamını bekleyin. Bana destek olun. Abone olun. Videolarımı beğenin arkadaşlar. Bak daha çok muhabbetler var. Ben daha yeni başındayım bu işin. Biraz çekingenlik var. Bunları attığımda daha böyle absürt muhabbetler var. Daha böyle absürt anılar var anlatacağım. Hepiniz memnun kalacaksınız. Hepinizi seviyorum. Mutlaka destek olun bak arkadaşlar. Destek olun. Bu da bir emektir. Bak gecenin biraz çalışırken bir video çekiyorum, atıyorum. Bu da bir emektir yani. Sizi seviyorum.